Koşmaktan ne kadar yorulduğumu fark etmemişim bile.
Hı. İyi geldi değil mi?
Çok. Sanki zaman durdu. İnsan hayatının aşkını bulduğunda zaman dururmuş. Big Fish'te vardı.
Hı.
Hı hı.
Edward Bloom'un Nefreti değil mi? Çok güzel filmdi ya.
Biz seninle bunu hiç konuşmadık. Ben bayılırım Big Fish'e, Tim Burton.
Gerçekten mi?
Bayılırım.
Hı. O zaman bir akşam birlikte izleyelim.
Gelin. Sevgilim. Hı hı. Ha.
Açma, açma sevgilim, açma.
Bir dakika bir bakayım kimmiş? Ee, yönetmen niye bu saatte arıyor ki?
E, tamam arasın, kapalıyız.
Dur. Alo.
Dicle, Melek'le ilgili bir sorun var. Bir konuşmamız lazım. Setteyiz. Gelsene bir yarım saat laflayalım.
Ee, hocam ben şu an İstanbul'dan biraz uzaktayım da. Problem... Ben Melek'le konuşurum, sorunu çözerim. Siz hiç merak etmeyin. Size haber de veririm. Tamam hocam. İyi akşamlar. Aa, büyük bir mevzu var galiba ya.
Hmm.
Evet, ne oldu ki acaba?
Hallolur.
Hallolur ama hocanın sesi çok gergin geliyordu. Canım acaba geri mi dönsek? Ben sete mi gitsem?
Ya hani biz zamanı durdurmuştuk. Ne oldu ona acaba? Ara Meral'i aynı Feris'in sana yaptığı gibi gitsin, çözsün, halletsin sorunu.
Ha.
Biz de burada zamanı durduralım. Hı.
Durduralım.
Hı.
Gül'ün saatlerdir Kıraç Bey'in odasından çıkmıyor. Acaba Ayça ile ilgili bir problem mi var? Ajanstan giden gelmiyor, acep nedendir? Nerede bu Çınar, nerede bu Dicle? Emrah'ın morali acaba neden bu kadar bozuk? Oo, Kıraç Bey şarkıcı Kıraç'la aynı ismi paylaştığı için ne düşünüyor acaba?
Ertuğrul hadi yoruyorsun hadi. Bak asansör geldi hadi.
Meral, ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım, şimdi işim bitti çıkıyordum. Asıl sen ne yaptın?
Güzel. Orman havası çok güzel geldi.
Hmm, eminim sadece orman havasıdır.
İyi Meral, dur şimdi dinle. Bak şimdi bizim çocuk oyuncu vardı ya hani Melek. Sette bir problem olmuş sanırım. Ee, yönetmen beni çağırdı. Ben şimdi uzaktayım ya, acaba sen gidebilir misin?
Giderim tabii, konum atsınlar bana, taksi atlar giderim.
Taksiyle, tamam.
Şey abime söyle Meral. Uzakmış zaten, alsın seni.
Yok ya, ben giderim.
Yok yok gerek yok. Ben şimdi arıyorum, abim alır seni.
İyi tamam.
Tamam canım, görüşürüz. Aydın olsun tabii.
Hı.
Hı? Aydın olsun. İyi, iyi oldu. Hı? Hı.
İyi akşamlar.
Evimde menajer istemiyorum.
Gün biter iş biter.
Öyle mi?
Mısırlar soğumasın.
Isıtırız, merak etme.
Başlatıyorum filmi.
Tamam. Hangisini seçtin?
Sen seçtin işte.
Ha, tamam.
Hakikaten kimlerle aynı piyasadayız ha?
Niye?
Şu kıza nasıl başrol oynatıyorlar ya? Hem de başrol yani. <laughs>
Bence kız müthiş. Bir kere çok doğal.
Doğal mı?
Ha.
TikTok videosu gibi kız ya.
Kız hem güzel hem iyi oyuncu bir kere. Lütfen.
Baba yine Altan abi mi?
Hı hı. Diğer baba da Engin.
Mısır güzelmiş o.
Ay evet bayıldım. İyi ki getirmişsin.
Al bakayım. Al bakayım.
<laughs>